Sabah ola, hayır ola.
Sen yaptın değil mi?
Leyla çık.
Elbette sen yaptın. Çınar'ı sevdiğinden ayırdın.
Leyla çık dedim.
Çıkıyorum. Sen de tavana bak. Bir aşkı daha bitirdiğin için kına yak.
He yenge.
Çınar, sen toprak denilen tek hücreli yüzünden mi ayrıldın Yeşim'den?
Gece gece bunu sormak için mi aradın beni?
Evet, onu sormayı aradım. Ne olmuş? Bak sakın Yeşim'le bu yüzden...
Yenge bak. Kapat şu telefonu. Zaten sinirim burnumda var ya, gece gece başlamayayım şimdi Defne'ye de eşime de ha.
Of Çınar, bak yine saçma sapan bir şey yüzünden dellendiysen.
He yenge he. Ben saçma sapan şeylere delleniyorum değil mi? Ben saçma sapan şeylere delleniyorum. Bizim kızlar arasında evine kaçmış, ormana kaçmış. Çalgıcılarla sarmaş dolaşlar, bu saçma sapan değil, benim dellenmem saçma sapan.
Çınar manyadın mı sen? Ne ormanı, ne dağ evi, ne çalgıcısı. Oğlum ne içtin?
Yok yenge yok, ben bir şey içmedim. Ama o arasında evine gideyim, onlar ne içtilerse burunlarından fitil fitil getireceğim. Kapat sen, kapat bekle.
Ben de gelip sizi o dağ evine gömmezsem.
Deniz bilmiyor. Bunun tepesinde bunun <laughs> daireye çıkıyor. Bu da yangın merdiveninden aşağı iniyor. Aşağıda sallanırken polisler böyle buna geldi sanıyorlar.
Ay pes vallahi. Ezgi, karşında saygıyla eğiliyorum kızım. Nereden geliyor aklına bunlar ya?
Ama keşke gelmez olaydı. Şimdi Deniz'in daha çok dikkatini çektim.
Çek. Ay bence çek. Siz Deniz'le çok yakışırsınız bence ya. Deniz gerçekten şahane bir insandır.
İnsanlığını bilmem ama bundan sonra benim zampara adamlarla işim olmaz canım. Bir kez yaptım ben onu. O hatayı bir kez daha yaparsam yuh bana.
Deme öyle. Ay ben de öküzlerle işim olmaz diyordum ama halime bak.
Ama işte gönül bu. Ha? Yani bildiğimiz gibi kendisi nereye konacağı belli olmayan böyle pek de ciddiye alınmayacak bir iç organımız. Değil mi? Öküze de konar, zamparaya da konar.
Ha, kalasa da konar.
Sağ ol Ezgi. Gerçekten çok teşekkür ederim. Yeşim hiç üstüme gelmiyordu. Tüy vereyim mi? Dikecen mi? Ha?
Ay kuşum, ben senin üstüne gelmek için değil ki. Hayır, sana sarıyorum. Ç- çünkü şey diye, hani Çınar'ı düşünüp kahrolmayayım diye. Ay, üf, dondurma da bir yere kadar yani ya.
Bu da. Be.
Aa, Barışlar çalmaya başladı. Hadi hadi kalkın gidiyoruz. Gidelim biraz müzik dinleyelim ya.
Bence de dinleyelim.
E tamam Allah yani kolpayı canlı canlı dinleyeceğiz. E daha ne olsun hadi kızlar.
Selam. Rahatsız etmiyoruz ya.
Oo güzellik. Ne rahatsızlığı ya. Hadi gelin siz de.
Sizin gibi güzel bayanlar asla rahatsızlık vermezler. Hele de bu kadar güzellerse.
Ercü, otur oturduğun yerde bak canını yakmayayım şimdi. Hadi otur, hadi. Ee, Yeşim, anlat bakalım, konuşamadık seninle. Kimmiş seni üzen bu hıyar ya?
İsteyerek üzmedi ya. Biz sadece çok ayrıyız.
Ayrı dünyalara.
Hı hı.
E peki ne olacak şimdi?
Ay bilmiyorum. Barış, ben sadece onsuz böyle e, çok mutsuzum.
Ama biliyorsun ne demişler?
Ne?
Ölünmüyor mutsuzluktan.
Söyler misin?
Beyler söyler miyiz, ne dersiniz? Söz geçmiyor ki zamana, akıyor aldırmadan. Bakma sen bana canım, her türlü yaşıyor insan. Kah dikilir durur, kah diz çöker ömrüm. Aşkın önünde eğilecekse başım senden olsun, canın sağ olsun. Eğilecekse başım senden olsun, canın sağ olsun.
Kah aradım kendimi, kah kayboldum boşlukta. Sen yokken denedim kaç kere, ölünmüyor mutsuzluktan. Kah aradım kendimi, kah kayboldum boşlukta. Sen yokken denedim kaç kere, ölünmüyor mutsuzluktan. Dile gelip konuşmazlar, sırdaşımdır duvarlar. Hesabım kendimle, hiç kimse duymayacak. Kah vazgeçtim kendimden, kah gülümsedim doğan güne. Böyledir yaşamak. Eğilecekse başım senden olsun, canın sağ olsun. Eğilecekse başım senden olsun, canın sağ olsun. Kah aradım kendimi, kah kayboldum boşlukta. Sen yokken denedim kaç kere, ölünmüyor mutsuzluktan. Kah aradım kendimi, kah kayboldum boşlukta. Sen yokken denedim kaç kere, ölünmüyor mutsuzluktan. Ölünmüyor mutsuzluktan. Ah denedim olmuyor, ah denedim olmuyor, ah denedim. Ölünmüyor mutsuzluktan. Ah denedim olmuyor, ah denedim olmuyor, ah denedim. Ölünmüyor mutsuzluktan. Kah aradım kendimi, kah kayboldum boşlukta. Sen yokken denedim kaç kere, ölünmüyor mutsuzluktan. Kah aradım kendimi, kah kayboldum boşlukta. Sen yokken denedim kaç kere, ölünmüyor mutsuzluktan.